Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking oynuyoruz. Çakma Car Parking. Ve bugün bilmiyorum, öyle boş bir arabayla oynayacağız. Yani ne lan bu ne? Dur. Şunu şuraya saklayayım. Tamam. Burada gözümü kapatacağım. Rastgele araba seçeceğim. Allah çarpsın şu an gözüm kapalı. Basıyorum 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 değil mi? He, tamam basıyorum. Bu ne? O. Bu mu? Bir daha ya oğlum. Şu şey arka. Bu diyorum ya, bu. Oy. Oy oy oy. B M W ha. Tamamdır. Tamamdır. Bu iyi. Bu gerçekten iyi. Hop. Oy, tamam, bu arka çeker olduğu için bu drifti atmasını biliyor. Hop. Oy oy. Ama giri bunu bu arabanın ayarı çok bozuk. Modeli kaç lan bunun? Kaç model? Hop of of of. Yargıda atıyorsun ya. Ya. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bir şöyle. Bu ne lan? Neyse. Şöyle bir göstereyim. Uf be. Abimsin be. Üf. Üf. Uy, mük görüntüler var var ya. Uy. Neyse. İçten oynayacağım. Hadi bakayım. İçten drift. Oy, girdim mi? Girdim. Vallahi girdim. Kaza yapacağım. Ey. Dur bir. Heh. Arabada gaz pedal odayı aç. Şey, life sözlerim söylesem oto. Yok baba, no no no. O. Vurma. Uh, tamam. Oy, uy, uy. Lan bir vurmasam. Hop şöyle bir drift. Oy. Arkadaşlar bu oyunda var ya, benim gibi şöyle drift atanı gördüyseniz var ya, yorumda yazın bana. Hatta eğer gördüyseniz deyin ki ben bu oyunda senden daha iyi drift atan birisini gördüm. Tamam mı? Ama ben görmedim hiç videolarda falan. Çünkü ben bu oyunda çok iyi drift atıyorum. İzle bak, izle. Hop. İzleme. İzle. Bir dakika lan. Size bu haritada kanadımı göstereceğim.
Trafik kapalı. Bak şimdi. Şöyle driftimizi attık. Zaten diğer videoda bunlar bana basit geliyor. Ben bunları yapmıştım diğer videoda. Şimdi öyle size bir şey söyleyeceğim ki. Yani diyeceksin nasıl yapacaksın lan diyeceksiniz. Biliyorum. Şurayı görüyorsunuz mu? Şura. İşte orayı yan kayarak gideceğim. İzleyin nasıl yapacağım. Ama yüzde yüz kaza yapacağım. Vuracağım duvara. Ama yani çok normal. Aşırı normal. Bismillah diyerek. Aa, aa ne dedim size? Hadi bakayım. Benim gibi eğer böyle drift atan varsa, buradan şöyle yan kayıp giden varsa gelin yorumda bana söyleyin, senden daha iyisini gördüm bile diyebilirsiniz. Çekinmeyin. Abo, kaza yaptık. Bir de en zor olan şey onun tersini yapmak. Yani buradan gelip yana kaymak çok zor. Bu çok zor. Ben, ben bile ne dedim? Bak ne dedim? Ne dedim? Çok zor demedim mi? Lan yapıyoruz lan. Aga be, araba ters döndü. Yani ben dedim. Abu. Oy. Geldik. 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 Nasıl yapacağız acaba? Uy. Geçtik mi? Geçemedik. Geçemedik. Vallahi geçemedik. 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 Otobana gideyim mi lan? Otobana gideceğim. Otobana gideceğim. Otob ya da hadi lan multiplayer'a giriyorum. Multi. Ya reklam ne alak? Bir dakika ben mi şimdi reklam gitsin geliyor. Bebe. Lan. Reklamımız bittikten sonra gidiyoruz multiplayer'a. Şimdi dokuz yüz dokuz kişi oyunda. Şimdi şu harita olacak şekilde. E otuz. Şurada bir beş kişilik falan bir şey yok mu? Hmm. Heh. Drift yaparım diyen gelsin. O iş bende kan lan doldu ya. Dolu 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 uy uy uy. Hadi lan ben oda oluşturacağım. Drift. Drift isteyen isteyen gelsin.
Oda kur. Şifre mi isteyecek? Aha kurdu lan. Aha. Var mı birileri? Aha geldi vallahi biri geldi. Selam. Lan bu ne? Obo ne yapıyorsunuz lan? Ben burada. Lan niye yarış modda? Hop. Lan oğlum. Lan. Ya küfür edeceğim şimdi ya. Lan oğlum ben bir şuradan çıkamadım ya. Hop. Arabada gaz pedal söyledim söyledim o da. Yok baba evden yana. Arabada gaz. Hop. Vuramadın mı? Oğlum şu çocuk bana odaklanmış, bana vurmaya çalışıyor ya. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Vuramıyor mu? Abu, abu geçtik, gittik, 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 gittik. Gittik, gittik. Vallahi gittik. Oo! Hayvan. Kaç hızla vurdu lan o bana öyle? Oğlum kaç hızla bana öyle vurdu o? Sözlerim söylesem oto. Yok baba anlam oto. Böyle böyle. Uy, uy. Son anda duvara vurmadım ha. Şunu alın. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş bulduk ya. Abi vurma işte, vurma ya. Hop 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 hoş ay. Dur bir şu rampadan uçmam. Yok mu? Yok mu? Yok. <laughs> Bakın şimdi. Direkt çevirmem yok mu? Oy. Abo gittik gittik. Uy, son anda. Oğlum niye lag oluyor lan? Oy, abo gittik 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 gittik. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Aha vallahi bastım. Vallahi bastım. Çık git. Çık git. Çık git. Hop.
Aga ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da buraya sonuna gelmiş olduk. Dur bir kapak fotoğraf çekeyim. Sonra videomuzun sonuna geldik. Böyle. Çekti mi? Çekmedi. Aha da çekti. Eğer bu giderse videomu kapatacağım. Heh. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ve istediğiniz arabaları yoruma yazın. Ben o videonun da o videoyu çekerim. Lamborghini videosu da çekmem lazım. Kuzenimin dediği yorumu yapacağım. Ve siz de yazarsanız siz de yapar, sizinkisini de yaparım. Ve hadi görüşürüz.